Atahan, nasılsın?
Merhaba. İyiyim.
İyisin. Atahan'cığım şu anda neredesin?
Karşıyaka Gizli Zekadayım.
Karşıyaka Gizli Zekadasın. Peki ne zamandan beri geliyorsun Atahan buraya?
İki ay.
İki aydır geliyorsun. Atahan kaç yaşındasın sen?
Yedi.
Yedi yaşındasın. Atahan'cığım peki bu iki aydan beri öğrendiklerimizi bir görelim mi?
Görelim.
Test edelim mi?
Test edelim.
Hazır mısın buna? Anlamadım.
Evet.
Harika. Peki ee, dikkatimizi ve konsantrasyonumuzu toparladık mı?
Evet.
Toparladın. Çok güzel. Başlıyoruz o zaman. yirmi bir artı on sekiz eksi otuz beş
Eksi.
artı altı artı elli dört artı yirmi beş eksi seksen dört artı on dört artı otuz eksi yirmi dokuz. Sonuç.
Yirmi.
Duyamadım.
Yirmi.
Aferin oğlum sana, aferin. Buradan söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarına?
Yok.
Yok. Hadi görüşürüz o zaman. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.